Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dördüncü videomuza hoş geldiniz. Dördüncü videomuzda konumuz paragrafta anlamın alt başlığı olan paragrafta konu ve paragrafta başlık. Yine anahtar kelimelerle paragraf çözümü üzerine sorular çözeceğiz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paragrafmatik Cenan Balcı. Evet, ismimiz. Evet. Soru kökündeki anahtar kelimeyle başlıyoruz. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konusu anahtar kelimemiz. İslamiyet'in kabulünden önce Türklerin başka hiçbir toplumun etkisinde kalmamış bir dilleri ve edebiyatları vardı. Evet, konumuz neymiş arkadaşlar? İslamiyet öncesi Türklerin edebiyatları. Evet. Aslında ilk şıkta bu verilmiş. Yani eski Türklerde edebiyat. Ama biz sorunun tamamını okuyacağız. Her ilkel edebiyatta olduğu gibi bu edebiyatta da şiirle büyü birlikte yürümekte ve dinsel törenler önemli bir yer tutmaktaydı. Evet, edebiyatta ne varmış arkadaşlar? Şiirle büyü birlikte yürütülüyormuş. Ve dinsel törenler hakimmiş. Bunun yanı sıra Ozan Baksı, Şaman gibi adlarla anılan şairlerde olağanüstü güçler bulunduğuna inanılırdı. Evet, Ozan Baksı, Şamanlarda ne varmış? Olağanüstü güç varmış. Çoğu ortak ve sözlü ürünlerden oluşan bu edebiyatın en önemli bölümünü destanlar oluşturmaktaydı. Evet, sözlü ürünler ve destanlar oluşturmaktaymış. Neyi? Edebiyatı. Arkadaşlar, en kapsamlı yargıyı bulacağız. Türk dilinin en eski ürünleri. Bundan bahsetmiş mi? Bahsetmiş. Ama bu kısmi. Türk şiirinin özelliklerinden bahsetmiş mi? Bahsetmiş. Bu da kısmi. Edebiyatta dinsel törenlerden bahsetmiş mi? Evet, şiirde dinsel törenler varmış. Bahsetti. Ama bu da kısmi. Türk toplumunda şairlerin yerinden bahsetmiş mi? Evet, Ozan Baksı, Şaman olağanüstü güçleri varmış. Ondan da bahsetti ama en kapsamlısı eski Türklerde edebiyat. Zaten ilk cümlede de bundan bahsetti. İslamiyet'in kabulünden önce Türklerin edebiyatlarından bahsedeceğini zaten ilk cümlede bize verdi. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, soruyla devam ediyoruz. Soru kökündeki anahtar kelimeyi bulmaya başladık. Bu parçaya göre servi ağacı ile ilgili inanışların ortaya çıkması temel nedeni aşağıdakilerden hangisi? Servi ağacı ile ilgili inanışlar varmış. Bunun temel nedenini bulmak. Gelenek ve inançlarımızda servi ağacı insanın doğumdan ölüme kadar var olma çabası sembolü olarak görülmüştür. Evet, servi ağacı neyin sembolüymüş arkadaşlar? Var olma çabasının. Kimin Konumuz servi ağacı ve sembol değer. Devam ediyoruz. Mevsimlerin zorlu şartlarına rağmen yeşil kaybetmemesi ve dayanıklı olması ile serviler hayatı tasvir etmektedir. Evet. Serviler ne yaparmış? Hayatı tasvir edermiş. Gövdesi semaya dik bir şekilde uzandığı için de servinin doğruluğu temsil et. Evet, aynı zamanda doğruluğu temsil edermiş. Bununla ilgili başka bir inanç da insana iyi şans getirdiği ve onu koruduğudur. Evet. Aynı zamanda iyi şans getirmiş ve onu korurmuş. Ayrıca serviler eski Türk kültüründe bolluk ve bereketi simgeleyen hayat ağacı olarak da nitelendirilmiştir. Aynı zamanda hayat ağacı sembolü de varmış. Ağacın mevsim şartlarına rağmen hep yeşil kalması ise aynı zamanda sembollerden bir tanesi ölüm simgelemesiymiş. Aynı zamanda minareyi andıran servi Osmanlı kültüründe de hayat ağacına benzetilmiş ve dallarına konmuşların, evet, hayatın içindeki canlıları temsil ettiğini düşündürülmüştür. Evet, şimdi burada dallarına konmuş kuşlar canlıları temsil, aynı zamanda Osmanlı kültüründe hayat ağacı sembolüne benzetilmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi şıklara başlayalım. Ömrünün uzunluk bakımından insan ömrüne denk gelmesi. Evet. Sembollerden bir tanesi bu muydu? İnsan topluluklarının yaşamına fayda sağlaması. İnsan topluluklarının yaşamına. Faydadan bahsettim arkadaşlar hiç. Evet. Kim özelliklerinden dolayı ona sembolik bir değer atfedilmesi. En genel ifade. Servi ağacı sembollerden ibaretti. Konumuz buydu. Ve ilk başta verilirdi konu. Daha sonra hayatı tasvir edermiş sembol. Doğruluğu temsil eder sembol. İyi şans getirir. Hayat ağacı sembolümüz var. Aynı zamanda ölümü gelermiş. Evet, aynı zamanda dallarına konmuşlar da canları da yine sembol. Evet arkadaşlar. Ama diğer şıklarda diğer ağaçlara göre daha geniş bir alana yayılması. Diğer ağaçlardan bahsettim arkadaşlar. İnsanın fiziksel özellikleriyle benzerlik göstermesi. Evet, bundan da kısmen bahsetti. Ama en genel ifadeyi bulacaktık arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız andır. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçanın yazarının genç yazarlara yönelttiği asıl eleştiri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, soru kökündeki anahtar kelimemiz bunlar. Genç yazarlarımızın çoğu özen düzen düşünmeksizin kalemlerinin ucuna nasıl gelirse öylece yazı veriyorlar. Evet, konumuz neymiş? Genç yazarlarımızın Özen düzen düşünmeksizin yazı yazmaları. Başka türlü söyleseler dediklerinin daha iyi anlaşılacağını, belki daha güzel, daha çekici olabileceğini bilmiyorlar. Demek ki söyleyişte bir sıkıntı var. Başka türlü söyleseler. Söyleyiş. Demek ki derdimiz konu değil. Yani eleştiri, asıl eleştiri konuya dönük değil. Evet, şu ya da bu sözü yerinde kullanmadıklarını gösterdiniz mi? Adam sen de der gibi bir bakışları var. Acaba yazdıklarını mı önemli bulmuyorlar yoksa bir günde unutulup geçeceğini biliyorlar da onun için mi özenmiyorlar? Onun için mi baştan savma ile yetiniyorlar? Aynı şeyden başlayıp devam ediyor arkadaşlar. Adam sende, baştan savma. Buralarda anahtar kelimemiz yok. Hayır, hemen hepsi en büyük sorunlarla uğraştıklarına, o sorunları çözümleyecek doğruları bildiklerine kanmışlar. Kendi kendilerini kandırmışlar. İçleri inanç dolu o gençlerin. Evet. Tuttukları yolun bütün bir ülkeyi ondan da öte insanoğlunu kurtaracağına inanıyorlar. Kendi değerlerinin üstünlüğünü yazdıklarının yarın bir muşta diye okunacağına inanmıyorlar. Arkadaşlar buraya kadar olan kısım çöp. Ne yapıyorduk? Gereksiz kısımları geçiyorduk. Evet. Getirdikleri, yaymak istedikleri doğruların yüceliği yanında biçim güzelliği, deyişin akıcılığı. Evet. En başta söylediği bakın. Başka türlü söyleseler. Ne demiştik? Biçim güzelliği. Demek ki konuyla işi yok. Deyişin akıcılığı. Bir sözün yerinde kullanılması nedir ki? Öyle küçük şeylere bakar mı? Öyle küçük şeyler üzerinde durur mu hiç onlar? Demek ki bunu biçim güzelliğini küçümsüyorlar diyor. Evet, sözcük seçiminde özensiz davranıp akıcılığı, evet akıcılıktan bahsediyorum arkadaşlar. Hayır. A gitti. Eserlerinde içeriği ön plana çıkarıp dil ve anlatımı geri planda tutmaları. Evet arkadaşlar. Dil ve anlatım geri planda. Biçim güzelliği geri planda. Değil mi? Bursa doğru cevap. Toplumsal sorunlara elle tutulur bir çözüm üretememeleri. Arkadaşlar toplumsal sorundan bahsediyor mu hiç? Buradaki anahtar kelimemiz de C bu arada. Toplumsal sorunlar. Burada akıcılık. D şıkkında yazdıklarıyla tüm insanlığın kurtulacağına inanmaları. Evet, kısmen bu doğru ama bütününü kapsıyor mu? Hayır. Bu da gitti. Evet, tüm insanlığın kurtarması buradaki anahtar kelimemiz. Yazdıkları ve inandıkları arasında bir tutarlılık olmaması. Arkadaşlar yazdıkları ve inandıkları bir tutarlılık da var kendilerince ama eleştirdiğimiz nokta nedir? Biçim güzelliği. Biçim güzelliği de B şıkkında var. Doğru cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçaya konulabilecek en uygun başlık.
Eğitim ve dil birbiriyle yakından ilgili iki alan. Evet, konumuz neymiş? Eğitim ve dil. Kuşkusuz dili kullanmanın tek amacı eğitim değildir. Ama eğitimi dilsiz gerçekleştiremezsiniz. Bu yüzden eğitici yayınların dili açık ve seçik, doğru ve seslendiği kitlenin düzeyine uygun olmalıdır. Evet, kitlenin de düzeyine uygun olmalıdır. Bu koşullara sahip olmayan, arkadaşlar, bu koşullar dediği için bunun devamı. Hala bunun devamından bahsediyoruz. Bu koşullara sahip olmayan bir kitap içindeki bilgiler ne kadar yararlı olursa olsun işlevini yerine getiremez. Aktarılamayan, anlaşılmayan bilgi de bir bakıma yok sayılır. Evet, bu koşullara sahip olduğu şey nedir? Eğitici yayınların dili. Nasıl olması lazımmış arkadaşlar? Açık seçik olması gerekiyormuş. Ve kitlenin düzeyine uygun olması gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, eğitim ve toplum. Arkadaşlar burada neyden bahsediyor? Eğitici yayınların dilinden bahsediyor. Evet, gördüğünüz gibi Edirne doğru cevap. Amaçtan bahsediyor mu? Hayır. İçerikten bahsediyor mu? Hayır. Evet, hele kitaplar hiç yok. Eğitim ve toplum burada çeldirici şık. Fakat arkadaşlar şurada asıl anahtar kelimemiz eğitici yayınların dilini, bundan itibaren şurası komple bundan bahsettiği için en genel kapsamlı eğitici yayınların dilidir arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, 5. soruyla devam ediyoruz. Bu paragrafa en uygun başlık. Bir şair başkalarının şiirlerinde geçen kelimeleri kullanabilir. Bunun gibi o şiirlerin konularını, temlerini, düşüncelerini yeniden işleyebilir. Ama bu özellik onu taklitçi yahut değersiz saymayı gerektirmez. Yeter ki o bu kullanış ve işleyişte başkalarından ayrılabilsin. Evet, taklitçi yahut değersiz saymaya gerektirmez. Demek ki taklitçi olmayacak. Evet, kim? Bir şair. Bu kullanış ve işleyişte başkalarından ayrılabilsin. Onlara ayrı bir görüş, biçim ve evet ayrı bir görüş, biçim ve yöntemle yeni bir bireşime sokabilsin. Kısaca şiirinde bir kişilik gösterebilsin. Arkadaşlar bir kişilik göstermek nedir? Farklı olmaktır, taklitçi olmamaktır. Ayrı bir görüş sahibi olmak için ne yapmak gerekiyor? Özgün olmak gerekiyor. Doğru cevabımız Edirne. Eskimeyen şairlerden bahsetti mi? Hiç alakasız. Şiirde öz ve biçim. Arkadaşlar biçime ya da öze, içeriğe ya da yazış biçiminden bahsetti mi? Hayır. Yenilikçi veya eski şairlerden hiç bahsetmedi. Teknik boyutuna, şiirin teknik boyutuna hiç girmedi. Doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar 6. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sanatın amacı.
Kişinin düşüncesini, duyarlılığını geliştirmek, ona dünyaya ve insanlara insanca bakma, sezme, kavrama gücü kazandırmaktır. Sanatın amacı neymiş? İnsanlara insanca bakma kazandırmakmış. Evet. Sanat ürünlerine ilgi duymayan, hayali işlemeyen, başkalarının acılarına, dertlerine ortak olmayan bir bilim adamı, bir yargıç, bir yönetici düşünelim. Ne yararı olur bunların toplumlarına, insanlığa? İnsanın insan sevgisiyle yoğrulmadığı toplumlarda bütün yönleriyle ilkellik egemen olmaz mı? Evet. İnsan, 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 sanat. Sanat ve insan. Yaratıcılıktan bahsetti mi? Bitti. Arkadaşlar düş gücünden bahsetti. Kısmen. Ne için bahsetti? Sanat insan için vardırı söylemek için bahsetti. O yüzden Adana'da yok değil. Sanatın doğuşu, gelişimi, bundan bahsetti mi? Hayır. Sanatın az önce söylediğim şey burada çıktı karşımıza. Gelişiminden bahsetti mi? Doğuşundan bahsetti mi? Hayır. Sanat insan için vardır. O yüzden de sanat ve insan doğru cevabımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7. soruyla devam ediyoruz. Soru kökündeki anahtar kelimemiz bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? İnsanoğlunun ürettiği maddi ve manevi her şeyi en geniş anlamıyla kültür kavramının içinde değerlendiririz. Evet. İnsan ürettiği her çeşit kültür varlığında güzellik ve estetik kaygısı taşımaya başladıkça sanat olgusuna yaklaşır. Bu nedenledir ki sanat ve zanaat kavramları, evet, asıl anlatmak istediğini burada verecek şimdi. Sanat ve zanaat kavramları ortak çağrışımlar uyandıran, birbirlerine yakınlığı olan kavramlardır. Evet, asıl konumuz neymiş? Sanat ve zanaat. Her iki kavramda da yapılan işte ortaya koyulan üründe denge, orantı, uyum ilkeleri çerçevesinde güzellik ve estetik değerler aranır. Evet, her iki kavramda da ne varmış? Güzellik ve estetik değerler aranırmış. Tiyatro, resim, müzik ve sanatların tek başına salt bir meslek olarak marangozluk, dokumacılık, mimarlık gibi diğer meslek gruplarından bir farkı yoktur. Evet. Demek ki sanat ile zanaat arasında bir fark yoktur diyor. Bir oyuncu, ressam ya da müzisyen tıpkı marangoz, dokumacı ya da mimar gibi o meslekleri icra eden sanatçılardır. Evet. Bir oyuncu aynı zamanda bir zanaatkardır diyor. Yani farkı yoktur da aynı şey. Ama tüm bu kişiler yaptıkları işe ileri bir estetik ve düşünsel boyut kazandırarak mesleklerini sanatsal bir boyuta taşırlar. Yani bir farkı yoktur.
Burada vurgulanmak istemiş. Kültür ve sanat ilişkisi. Evet, kültür ve sanat ilişkisinden bahsetmiş ama asıl bu nedenledir ki de ile başlayan asıl anlatmak istediği arkadaşlar sanat ve zanaattir. Gitti. Estetik ve güzellik. Evet, estetik ve güzellik kavramlarından bahsetmiş ama ne için bahsetmiş? Sanat ve zanaat kavramlarını açıklamak için bahsetmiş. Gitti. Sanat ve zanaatın kültürümüzdeki yeri. Arkadaşlar kültürümüzden bahsetmiş mi? Genel olarak kültürden bahsetmiş. Aslında çeldirici şıkkımız bu. Ama kültürümüzden, buradaki sahiplik ekinden anlıyoruz. O yüzden gitti. Sanatta sanat ve zanaat ilişkisi, doğru cevabımız Denizli. Sanatta estetik ve güzellik. Arkadaşlar sanatta estetik ve güzellikten bahsediyor. Ama bu nedenledir ki sanat ve zanaat ile başlayan bütün kısımlarda sanat ve zanaat ilişkisinden bahsediyor. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, 8. soruyla devam ediyoruz. Bu parçaya konulabilecek en uygun başlık. Evet, en kapsamlısını bulacağız arkadaşlar. Nabizade Nazım'ın 1894 yılında tefrika edildikten sonra 1896 yılında basılmış olan Zehra adlı romanı birçok eleştirmen tarafından Türk Edebiyatı'nda başarılı ilk gerçekçi roman denemesi olarak kabul edilmektedir. Roman üzerine yapılan incelemelerde yazarın başarısı karakterlerin psikolojilerini gerçekçi bir bakış açısıyla yansıtmış olmasına bağlanmıştır. Özellikle baş karakterin kıskanç olduğu kabul edilen kişiliği üzerinde durulmuş. Bu nedenle yapıt kıskançlığın romanı olarak da adlandırılmıştır. İsmail Çetişli, Kıskançlığın Romanı Zehra, yine kıskançlıktan bahsedildi. Başlıklı yazısında Nabizade'nin romanını kıskançlık temasını işleyen ve psikolojik yönü ağır basan bir yapıt olarak nitelendirmiştir. Evet, Zehra üzerinde çalışma yapmış olan diğer eleştirmenler de genellikle Çetişli'nin bu yorumu doğrultusunda değerlendirmelerde bulunmuşlardır. Evet arkadaşlar, konumuz Zehra adlı ilk gerçekçi roman denemesi. Evet, bu roman, Zehra romanımız gerçekçi bir bakış açısıyla yazılmış ve kıskançlığın romanı olarak da adlandırılmış. Yani arkadaşlar hem gerçekçi hem de kıskançlığın üzerine yapılmış bir roman. Bakalım. Zehra romanında kıskançlık teması. Sadece kıskançlıktan bahsetmiş. Bu şık gitti. Kıskançlığın romanı. Sadece kıskançlıktan bahsetmiş. Gitti. Zehra romanında gerçekçilik ve kıskançlık. Ne demiştik arkadaşlar? Tamamında gerçekçilikten ve kıskançlıktan bahsetmişti. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. İlk gerçekçi roman. Gerçekçilikte sadece bundan bahsetmiş. Gitti. Romanın özelliklerinden değil de arkadaşlar bu bütün özelliklerinden bahsetmediği için E şıkkı da gitti. Evet, doğru cevabımız Ceyhan.
Evet arkadaşlar, 9. soruyla devam ediyoruz. Bu parçaya göre günümüzde öykü türündeki çalışmaların ilgiyle karşılanmamasının asıl nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, öykü türündeki çalışmalar ilgiyle karşılanmamasının sebebi. Bugün yayınlanan kimi öykü kitapları ya da dergilerde bulunan bazı öyküler, öykücülüğümüzün 1960'lardan sonraki coşkulu ortamında yayımlansaydı heyecanlı bir ilgiyle karşılanırdı. Evet, 1960'lardan sonraki coşkulu ortamda yayınlansaydı ilgiyle karşılanırdı. Bugün bu öyküler yeterince ilgiyle karşılanmıyorsa bunu da olumsuz değil, tersine olumlu bir durum saymak gerekir çünkü asıl olaya geliyor. Aradan geçen 40 yıl, 40-50 yıl boyunca yazılanların çeşitliliği öylesine arttı ki yeni biçim arayışları normal bir beklentiye dönüştü. Çok sayıda iyi genç yazar çıktı ortaya. Onlar sonunda kendi kuşaklarının olgunlaşmasıyla birlikte edebiyatımızın eski kuşak ustalarının oluşturduğu zincire eklendi. Evet arkadaşlar, öykü türündeki çalışmaların ilgiyle karşılanması neymiş? Çeşitliliği öylesine artmış. Evet. Özgünlük arayışları sonucu çeşitlilik. Çeşitliliğin fazla olması. Evet, doğru cevabımız Adana. Devam edelim. Deneyimli yazarların ortaya koyduğu ürünlerin etkisini yitirmesi. Arkadaşlar, etkisini yitirmesinden bahsediyor mu? Hayır. 1960'lardan sonra edebiyatın coşkulu havasını kaybetmesi. Evet, tamamıyla arkadaşlar çeşitliliğe odaklandığımız için bu şık da gitti. Genç yazarların beklenen nitelikte öyküler verememesi. Tam tersi, beklenen nitelikte bir sürü öykü var ama çeşitlilik yok. Çeşitlilik çok fazla olduğu için ilgi görmüyor daha doğrusu. Eski kuşak yazarların belirlediği sanatsal ölçütlerin izlenmesi. Arkadaşlar, sanatsal ölçütlerden bahsettim. Buradaki anahtar kelimemiz de bu bu arada. Evet, o da bahsetmedi. Doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, 10. sorumuz ve son sorumuza gelmiş olduk. Paragrafta konu ve paragrafta başlığın son sorusu. Bu parçanın yazarının asıl eleştirdiği aşağıdaki hangisidir? Şiire duyulan ilginin devamlı değişim gösterip azaldığını hissetsek de şairlerin şiire dair tartışma, kavga ve çeşitli devinimlerinin bir türlü bitmek bilmediğini tanık oluyoruz. Demek ki ne varmış? Sürekli kavga varmış. Evet. Kimler tarafından? Şairler tarafından. Var olmayan hayali bir arsanın kavgalı mirasçıları gibi şairler. Evet, hala kavga ettiğinden devam ediyor. Buraları geçiyoruz. Kavgalar, gürültüler, eleştiriler. Aslında bu eleştirilecek bir durum değil benim için. Hatta bu kavgalar bence şiiri diri tutuyor. Hala kavgadan bahsetti. Burası da çöp. Geçtik burayı. Eleştirdiğim asıl nokta. Evet, geldik. Eleştirdiğim asıl nokta.
Şiirsizleşmiş ideolojik bir kavgadır. Evet. Aslında bu kadar paragraf arkadaşlar gördüğünüz gibi çöp. Asıl kısım burası. Yani eleştiriler şiirlerin üzerinde değil. Arkadaşlar yaniden sonrası da aslında çöptür her zaman. Biz olayı anladık. Ama buralarda ne yapacağız? Ritmimizi hızlandıracağız. Yani eleştiriler şiirlerin üzerinde değil, ideolojilerin üzerinde yapılmakta. Buna da şiirsel kılıf uydurulmaktadır. Şıklara geçelim. Yapılan eleştirilerde şiirin değil, ideolojinin öncelenmesi. Bak, ideoloji. Doğru cevabımız Adana. Günümüzde okurun şiire olan arkadaşlar ilgiden bahsediyor mu? Şiiri oldukça azalmasından. Hayır. Eleştirilerde şiirin yalnızca olumsuz yönünün ön plana çıkarılması. Evet. Olumsuz yönünün ön plana çıkarılmasından şikayetçi değil ki. Eleştirdiği nokta ideolojik şiir kavgası. Kavga. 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 Hep aynı şeyden bahsetmiş. Arkadaşlar işte bahsettiğim şey bu. Yani önemsiz yerlerde ritmimizi hızlandırıyoruz. Önemli yerlerde anahtar kelimelerde ritmimizi düşürüyoruz. Ve bu şekilde anahtar kelimelerle beraber soruyu çözüyoruz. Aslında bu dördüncü videoda ve ilk 3 videoda da anlatmak istediğim şey bu. Yani önemli yerlerde ritmimizi düşürüyoruz. Anahtar kelimeleri tespit ediyoruz. Önemsiz yerlerde ritmimizi hızlandırıyoruz. Çünkü aynı şeylerden bahsediyor. Bakın şuraya kadar olan kısım komple aynı şeylerden bahsediyor. Asıl olan burası. Eleştirdiğim asıl nokta şiirsizleşmiş, ideolojik bir şiir kavgasıdır. Evet, devam edelim. Günümüz edebiyatının nesnel eleştiri anlayışının gelişmemiş olması. Arkadaşlar nesnel eleştiriden bahsettim hiç. Hayır. Bu da gitti. Şiirde ideolojinin sanatsallığının önüne geçmesi. Arkadaşlar evet, çeldirici şıkkımız bu. Şiirde ideolojinin sanatsallığın önüne geçmesi. Yalnız şurada şöyle bir şey var. Sanatsallığın önüne geçtiğinden şikayetçi değil. Dikkat. Buradaki anahtar kelimemiz sanatsallık. Bundan bahsetmiyor. İşte oradan dolayı da E gitti. Evet, doğru cevabımız Adana.